Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Böyle saatlerimiz 10.30. Annem pişi yapıyor. 8 gibi uyandık. Erkek kardeşim çalışmaya başladı bile dışarıda. Ben de azıcık ortalığı toparladım. Daha pek bir iş yaptığım söylenemez yani. Buzluğunda hamuru vardı. Geçen gün, önceki gün mü şey yapmıştı. Pişi yapmış. Oradan kalma fazla yapmış. Onu çıkardı şimdi. Bayağı da çıkmış. Kahvaltılıkları çayı da demleyeceğim. Şöyle unlu elimizle elledik. Çayı da demleyeyim. Kahvaltılıkları da çıkartalım. Güzel bir kahvaltı yapalım ve günümüze başlayalım biz. Kahvaltı yaptık. Kardeşim işini bitirdi. Onu bekledik. Güneşti. Güneşte de çekim olmuyor. Sonra teyzem gitti. Bir cenaze haberi aldı onlar. Uşak'a doğru gittiler. Öteki teyzem de gitti. Kardeşim de gitti. Nereye gidiyorsun diye annem de bana. Biz diğer bahçeyi sulamaya gidiyoruz şimdi. Ben tabii konuşa konuşa gittiğimden başka yönlere gitmeye başlamışım.
Ana bu da geliyor bizden.
Aa, gene geldi. Allah seni kahretmesin. Kaybolacaksın. Çekil git hadi içeriye.
Çalacaklar onu.
Vallahi çalacaklar. Hadi git. Bak bacaklarıma dolanma.
Bunun adı ne?
Johnny'ydi, Johnny. Yok, laf anlamıyor. Geldi. Kaybolacak.
Ha, şu asmadan da toplayayım derken bak. Yeter asmamışlar.
Yaprak mı?
Ha, baksana.
Ha.
Birkaç şey şişe daha olsun.
İki sarmalık topladık ya bizimkiler.
Olsun ama fazla olmaz. Göz çıkarmazmış bak. Hem biberleri falan kuruyor.
Vallahi akıl asmış oraya. Bizimkiler ne oldu acaba? Biz de astık ya.
Sararmışlar, kıpkırmızı olmuşlar.
Sararmışlar mı? Rahmetli dedem buradan beni böyle eşeğin arkasına bindirmişti. Kendi önde. Şuradayken ben bir düştüm eşeğin arkasından kaydım. Dedem gidiyor, ben bağırıyorum. Hiç görmüyor beni. <laughs> Tam şey asfalta inen yer var ya anne, daha yüksekti o zaman ama. Ben çok küçüktüm.
Bu ne biliyor musun sen bunlar? Susam.
Susam mı? Bunlar susammış.
Ha, bunlar susam bunlar.
Ama eskiden bu köyde daha çok tütün vardı.
Bunlar da
Evet. Biz küçükken hep tütün yapıyorduk.
Bak bunlar susam şimdi.
Susammış. Susam hiç görmemiştim ben.
Susamın şeyini de görmedim ben hiç ya.
İşte onun içinde çıkıyor susam annem. Açılacak o.
Nasıl içinden çıkıyor ya?
Tabii. Şunu içine.
Ha.
Bak şunu açacak. Bu açılacak. İçinde susam var bunun. Bir tane koparalım bak. Bu kuruyacak, böyle açılıyor bak. Daha açıl.
Kuruyunca ama elimizde de çöp poşetimiz var.
Hı, bak içine bak, gördün mü?
Ver bakayım. Ha, elime koy.
Bak içinde bak bak.
Ha, gördüm.
Bak.
Evet, diş diş. İlk defa gördüm ben. Haydi gidelim. Şurada da topan patlıcan diyoruz. Patlıcan var. Şurada görünüyor mu? Şurada. Buralar hep böyle işte annemin akrabalar. Kocaman ceviz ağacı, üzerinde de bayağı ceviz var. İşte tam buradan <clears throat> asfalta inerken böyle ben eşekten düştüm. Dedem hala gidiyordu. Şimdi şu bahçeyi de sulayalım. Burada evler de çok güzeldir ha. Artık İzmir'dekiler bu tarafa kaçtıkları için dubleks evler yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Yani burası çardakları bu sene gelmemişler herhalde daha. Buradalar mı? Geçen sene biz onlardan çiçek istemiştik. Bir çiçekleri vardı çok güzel. Şöyle de hep evler güzel güzeldir. Hele ilerlerde daha güzel villalar var. Şurası köyün mezarlığı. İşte o mezarlığın üstünde bizim zeytin bahçemiz var. Öteki de köyün diğer tarafında kalıyor. Ay çok güzel olmuş o üzümler. Aa, bizim de eskiden bir tane bağımız vardı ama artık yok. Sırf üzüm bağıydı, hiç sevmiyorduk. Hatta Ağustos sıcağında üzüm toplayacağız diye. Maşallah ne güzel vermiş. Burada da kocaman bir incir ağacı. Küçükken aklımız ermiyor. Ya kiraza gidiyorduk ya zeytine götürüyorlardı tatillerde ya üzüm toplamaya götürüyorlardı. Bağ bahçesi olanlar işte. Böyle çocukken her şeyi topladık yani. Biliyoruz.
Ve bu bahçe işte, geldik nihayet. Çok uzak değil de evle arası yürüyerek bir 5-6 dakika. Bakın buradaki evler de böyle. Oralarda hep böyle evler. Yani işte bu artık köyün yoluna doğru olduğu için İzmirliler geliyorlar. Şehirden alıyorlar o arsaları. Öyle ev yapıyorlar. Aha bu bahçe, bu ev işte. Şimdi burayı sulayacağız. Gideceğiz. Köyün içinde düğün varmış. Bakalım. Gidersek çekerim size de. Kına gecesiymiş. Uzun uzun yıllardır böyle köyde düğün görmemiştim ben de. Hemen şurayı hızlıca sulayalım, evimize geçelim. Bahçeyi toplarken bugünkü hasılatımız acur, börülce, domates. Şurada da çok fazla. Bunu da komşu verdi erikleri. Yan bahçede şöyle alta kadar börülceler var. Biraz da şöyle göstereyim. Biberler var şurada. Erikler komşudan, gerisi bizim bahçeden. Annem de bahçeyi suladı. Bu taraflarda bir şey yok, ondan kuru buraları. Burada da bir tane zeytin ağacı var. Üzerinde bayağı zeytini var yine. Şimdi çıkacağız, eve geçeceğiz artık. Düğünden geldik. Şöyle biraz bakındık, geçtik. Börülcelerimizi ayıkladık, buzluğa koyduk. Bunu da dolabın normal kısmına koyacağız. Yarın haşlayacağız. Salatasını yaparız. Yanına da bir yemek yaparız. Şimdi şu çer çöpü de toparlayayım. Şu ortalığı, yoruldum. Ondan sonra yatar uyuruz artık. Ve saatlerimiz 12 oldu. Benim de halim kalmamış. Çok yoruldum. Ne yapıyoruz? Videomuzu burada sonlandırıyoruz artık. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.